Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle köpek balığı oyunu oynayacağız. Benim balığım başka yok. Şuradan itibaren başlıyor. Birincisi bu, ikincisi de bu. Diğeri de bunlar. Bakın. Evet, şimdi oynaya basıyoruz. Ve oynaya basınca başlayacak. Sonra da balıkları yiyeceğiz. Bir de şey de yiyeceğiz. İnsanları. Çekmiştim bir tane. YouTube'a gönderdim onu. İzlemiş. İzlemiş. İzlenmiştir baya. Galiba dün atmıştım ben onu. Dün çekip dün atmıştım. İzlendi galiba o da biraz. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve çok göremiyorum. Like falan atmıyoruz. Abone olmuyorsunuz. Ben çok üzülüyorum. Aa, insanlar. Tam bir tane insan yedim. Başka var mı? Tam 10 yedim. Bir tane leylek yedim. Bir tane de adam yedim. Tamam, şimdi suyun dibine daldım şimdi. Vereceğim. Deniz kaplumbağasını yedim. Şuna gelmeyin. Hı.
Şimdi geziyoruz. Şuralarda bir insan var mı ona bakacağım. Varsayın. Tamam, onu yedim. Onu da yedim. Köpek balığı yedim bir tane. Bunda köpek balığı da var. Onu da yedim. Bu ne? Şuna değerseniz ölüyorum. Değmeyeceğim. Aç kalıyorum. Aha. Hayır. Aa. İyi ki ölmedim. Aa, burada uçurtma var. İşte o uçurtmaya değince canımız azalıyor. Sonra ölüyoruz. O yüzden ona daha büyük bir köpek balığı lazım. Şu insanı yiyeceğim. Şunu da.
Bir tane daha insan yedim. Ah, şuna da. Ay. Canım azalıyor. Hayır. Onu da yedim. Bunları yiyemiyoruz. Onları yiyemiyoruz. Zehirliyorlar. <clears throat> Hayır. Aa. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Bay bay.